Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kafa Topu ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun zamandır oyuna giremiyordum. Lig yükseldim diyor. Bayağıdır girmiyorum, iki üç haftadır. beşte sıralamayı görmüyorum hocam. Direkt biz oyuna girelim. Lan Yıldızlar Ligi mi çıktık? Ben bilmiyorum, uzun zamandır girmediğim için. kırk dokuzdayız sıralamada. Bakalım kaçıncı sıraya yükseleceğiz video bitene kadar. Hadi yavrum, şöyle güzel bir rakip çıkar karşıma. Güzel güzel, hemen şöyle bakalım yenecek miyiz, yenilecek miyiz yoksa. Zınk, baş başa şöyle vurduk hop. Derken yenilmeye başladık arkadaşlar. Şimdi kaleden çıkmaz. Baksana kaleden çıkmıyor. Hop alttan vurduk, bir bir yaptık. Herif şu an çıldırdı. Lan lavuk. Şöyle zınk. Lan vuramadık şöyle. Hop. Lan senin ben var ya. Şöyle alttan beri vurduk. Üstten vurdu. Şöyle zınk kafaya vurduk. Gol oldu iki iki. Kralın tacını bu maçta düşürüyoruz arkadaşlar. Taş takmış ama hop. Zınk. Hayır. Lan abicim vuramadık be. Bak kaleden çıkmıyor daha. Yapıştı kaleye. Hop attık mı atamadık şöyle. Zınk. Aha da attık. Lan oğlum. Ya şansa bak be. Adamın şansı var ya. Bizde olsa var ya şu an on tane atmıştık. Daha başlar başlamaz. Hop, Roma'nın kralı herhalde bu arkadaşlar. üç üç şu an. Hop attık mı? Sonunda dört üç yaptık. Attırmamamız lazım. Hayır. Kafayla şöyle vurduk. Geri çevirdik. Adamın kafasında taş var. Bizim kafamızda bere var. Aha, sarı kart. Sarı kart. Tamam, yemedik, sıkıntı yok. Gel yavrum, gel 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 şöyle kafaya hop. Aha da gol mü? Gol. beş üç buradan toparlaması çok zor. Alan toparlayacak sanki. Biraz kalede duralım biz. Gel yavrum, gel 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 gel. Zınk. Derken lan be, altı dört yaparken bitti maç, sıkıntı yok. Yine kazanmış olduk. Oo, bir anda yirmi dokuza yükseldik. Şöyle reklamı geçtik, tekrardan oyna diyelim. Yeni rakipleri bulalım bakalım.
Hocam sürekli krallar çıkıp çıkıyor duruyor. Bu da Mısır'ın kralı herhalde. Bir de bize, bize bak anasını satayım. Zınk kafa şöyle vurduk hop. Direkten döndü şöyle hop. Kendimizi savunmamız lazım yoksa gol yememiz an meselesi. Bazen tuşlara basamıyorum. Zınk derken iki sıfır oldu. Niye oynamıyorsun lan? Derken kendine geldi. Hop üç sıfır oldu. Şimdi defansa çekilmemiz lazım. Şöyle hop. Ya ne oluyor lan? He? Hop dört bir oldu. Gel yavrum şöyle zınk. Hop. beş bir. beşin biri hocam. Hop şöyle şak kafayla vurduk. altı bir oldu. Rakip oyuncu kaçtı şu an. Rakip oyuncu korkudan kaçtı. Göktuğ. Reklama geçtik hocam. Tekrar oyna diyelim ve sonraki rakibimizi bulsun. Umarım bir sonraki rakip de kaçmaz. Oo, tek gözlü canavar. Dev arkadaşlar, bu dev. Gerçi neresi dev benziyor anasını satayım. Aynı boydayız. Ne oluyor lan? Zınk alttan böyle sürmeye çalışıyor. Şöyle kafaya vurduk, olmadı. Tekrardan kafa. Direğe çarptı, şöyle vurduk. Kafayı hop geri çevirdi. Gol mü? Yok. Geri çevirdi. Şöyle vurduk. Hop. Oh derken bir bir yaptı. Vurucu tim. Zınk. Oh, kendini kullanmadı ama bilmiyor ki yeneceğim onu. Zınk olmadı. Olmadı. Hayır, bu maçı kaybetmemem lazım. Şöyle alttan beri vurdum derken iki bir oldu. Zaten az, az daha sarı kart yiyordu. Şöyle üstten vurduk, kafaya çaktık. üç bir yaptık. Vurucu tim. Hop şöyle suratına suratına tekmeyi çaktık. dört bir yaptık. Hop alttan vurduk şöyle üstte doğru, yok olmadı alttan. Yine olmadı üstten. Oo, alttan beri vurdu, şöyle bayılttık rakibi. Lan ne yapmaya çalışıyorsun lan? Oğlum onu senin kalene attığım zaman yapman lazımdı. Ya şimdi hop. Gel bakayım, gel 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 gel. Zınk. Hayır hayır, attırmam lazım. Şöyle geldi benim kalemin dibine, şöyle kafa vurmaya çalışıyor. Direğe çarptı. Kafama çarptı. Şöyle vurdum ileri doğru giderken beş iki oldu. Dakika on dokuz. Dakika derken saniye yani. Şöyle alttan yok. Şöyle üste doğru atmamız lazım. Şöyle kafayı çarptı. Zınk şöyle derken ayak topuyla vurduk. altı iki yaptık.
iki saniye kaldı, bir derken bitti maç. Güzel maçtı hocam. Rakiplerimizi tek tek eliyoruz. Kaça yükseldik hocam? yirmi altı. Güzel güzel. Tekrar oynayalım, karakterimizi değiştirelim bakalım. Değiştir karakteri abicim. Şu nadire gelelim. Nadire seç. Kapat. Oyna hocam. Şu an full yeşil durumdayız arkadaşlar. Umarım maç sonu da yeşil bir şekilde bitiririz maçı. Bol şans kardeşim sana da. Abicim yapma. Yapma derken Cem bir sıfır yaptı. Abicim niye biz diğer karşı taraftayız ya? Bu taraf tersime geldi benim. Yenileceğiz ya, belli belli. Yenileceğimiz belli. Bu taraf tersime geldi. Oğlum hep telefon titreyip duruyor. Mesaj mı geliyor? Ekrana da düşmüyor. Ha, sarı kart. Lütfen sarı kart. Sarı kart yiyeceksin. Yemedi. Hop. Derken olmadı. Zınk. Aha, bir bir yaptık arkadaşlar. Her şey şu an değişebilir. Umarım değişir. Zınk zınk. Ah be lan. Son anda vurdu lan. Son anda vurdu lan. Yine bu zınk. Ayağımın topuyla tersiyle vurduk. Şak. Zınk. Olmadı. Geri çevirdi topu. Direğin üstünde. İnmiyor yere. Zınk. Zınk. Ulan be yapma be lan Cem. Cem her şeyi bitirdi. Cem güzel rakipti hocam derken iki üç oldu. Yapma be lan Cem. Zınk. Yok, Cem'e yenildik ya. Aha derken şu an her şey değişebilir hocam. Ya hocam niye zıplama tuşuna bastık be? Yok arkadaşlar, yok. Daha dönüşü olmaz buradan. Zınk. Aha derken değişebilir arkadaşlar. Ya abicim sen var ya. Kendini kullanmadı. Güzel maçtı hocam. Güzel maçtı. Sonunda bir kaybettik ama yapacak bir şey yok. Şöyle reklama geçtik hocam. Gel ana sayfaya bakalım. Alacağımız ödüllerimizden var mı? Hemen Türkçe spiker hemen indirdi de hocam, ben sesleri falan kapatıyorum. Şurada alacağımız bir ödül varmış. Hemen şöyle alalım iki paket birden. Açalım bakalım. Sıradan paketmiş ama yapacak bir şey yok. Hızlı bir şekilde açalım. Hangisi tamamlandı hocam?
Hiçbiri de tamamlanmadı. Şöyle ödül aldık. Bir tane daha paket varmış. Hemen şunu da açalım. Bu sefer tamamlanacak mı? Şu ağaç kuruk gene gelmiş herhalde. Onu ben daha önceden görmediydim. Tamamlandım mı? Yok. beş tane kaldı. Gerçi sıradanmış ama yapacak bir şey yok. Şöyle kapatalım bakalım. Bir sürü alınacak şey vardı arkadaşlar. Ben video dışında aldım filan. Sosyale bakalım. Orada iki tane bildirim var. İstek bunlar. Tümünü onayla bakalım. Arkadaş istekleri. Tamam arkadaşlar, isteğini kabul ettik. Şu an aktifler mi bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, ben zaten videoyu bitireceğim şimdi. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.